Market arabasını doldururken hiç şunu düşündün mü? Bu yiyecekler neden bu kadar ucuz? Sucuk, hazır noodle, renkli gevrekler, aromalı yoğurtlar, paket meyve suları, fast food, beyaz ekmek, tatlı atıştırmalıklar hepsi kolay ulaşılıyor, hepsi tok tutuyor gibi hissettiriyor. Ama vücut için ödedikleri bedel ucuz değil. Bu ürünlerin ortak bir özelliği var. Aşırı işlenmiş olmaları. Ucuza üretilirler çünkü gerçek gıda azdır, raf ömrü uzundur, endüstriyel yağ, rafine un, şeker, tuz ve katkılarla doldurulurlar. Mesela işlenmiş etler bilimsel olarak kanserojen sınıfına alınmıştır. Düzenli tüketimi özellikle kalın bağırsak kanseri riskini artırır. Hazır noodle'lar bir paketi günlük tuz ihtiyacının neredeyse tamamına yakındır. Uzun vadede tansiyon, damar ve böbrek yükü oluşturur. Renkli gevrekler ve tatlı kahvaltılıklar lif fakiridir, şeker yüksektir. Kan şekerini hızla yükseltir, sonra sert bir düşüş yaratır. Aromalı yoğurtlar sağlıklı gibi pazarlanır. Ama bazılarında bir kase, bir porsiyon tatlı kadar şeker içerir. Paket meyve suları meyve değildir. Çoğu zaman su artı şeker artı aroma karışımıdır. Lif yoktur, kan şekeri yükü yüksektir. Fast food ve kızartmalar trans yağ, rafine karbonhidrat ve yüksek kalori kombinasyonudur. Kalp, damar ve metabolizma için sessiz bir yüktür. Beyaz ekmek hızla kana karışır, tok tutmaz. Sürekli tüketildiğinde insülin direncini besler. Bu gıdalar bir anda hasta etmez. Ama her gün azar azar vücudu yorar. Sessiz iltihaplanmayı artırır. Kan şekerini bozar, insülin direncini besler, kalp ve damar riskini yükseltir. Bu bir yasak listesi değil, bu bir farkındalık çağrısı. Sorun tek bir öğün değil, sorun alışkanlık haline gelmesidir. Gerçek gıdaya ne kadar yaklaşırsan vücut o kadar rahat eder. Daha az paket, daha az içerik listesi, daha çok gerçek yemek. Sağlık pahalı takviyelerde değil, her gün tabağa koyduğun basit tercihlerdedir. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin.